Olur olsun, olur mu canım? Peki. Bir dünya yaratın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Bir dünya yaratın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya beraber gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir vatan bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir alkışlasanıza ya. Oo, ay, ay. Perde kurdum, ışık yaptım, aydın olsun perdemiz, gösterip yüz bin hayali neşeli olsun perdemiz. Karagöz'le Hacı Evhat söyleşirken perdede, seyredenler neşelensin, neşeli olsun perdemiz. Türk'ün engin kültüründen bizlere örnek sunan, küşleri meydanı Türk'tür, Türk'le dolsun perdemiz. Sevgili küçükler, saygıdeğer büyükler, hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum efendim. Ah ah! Demem o demek değil. Ben bendenizden hakir fakir kulunuz, geldim şu küçücük perdeye, bir yâri kafadar aramaya. Aman dur, o eski oldu yahu. Yani bir arkadaş aramaya canım. Ah ne olurdu benim de bir arkadaşım olsaydı. Aman o söyleseydi ben dinleseydim, ben söyleseydim o dinleseydi. Ah dün akşam Almanları da yendik, bir güzel e, söyleşip de gülüşseydik değil mi ya çocuklar? Bakalım benim bir arkadaşım var Karagöz diye. Onu bir çağırayım şöyle yanıma yanaşayım evine de bakayım. Ya bana bir eğlence aman Aman bana bir eğlence ya. Allah Allah. Sesimi duyunca çıkar. Nerede kaldı bu? Dur biraz daha yaklaşayım evine yahu. Ya bana bir eğlence. Ya bana bir eğlence yahu. Ya bana bir eğlence be. Allah Allah. Ya bana bir eğlence, aman bana bir eğlence. Huu!
Ne var yahu?
Bak bakayım kapıda dilenci mi var nedir?
Oh, Hacivat, Hacivat.
Aa canım, Hacivat macivat anlamam yahu. Ha ben çocuğu yeni uyuttum zaten. Ey baba hu hu, uyusun da büyüsün ninni, okullara gitsin hu hu, mühendisler olsun ninni, karagözcülük yapsın ninni.
Ya bana bak, çekilsene oradan.
Aman merhaba.
Elinin körü çekil.
Aşağıya gel.
Ben de.
Aa, ne demek o?
Gelmem demenin Arapçası o.
Ya sen Türkçeyi konuşamıyorsun, Arapçayı nereden öğrendin?
Geçen sene evi Araplara kiraya verdim, onlardan öğrendim.
Aa bak, bu her akşam bana böyle naz eder ama ben bunu getirmesini bilirim. Ya bana bir eğlence, ya bana bir eğlence, aman bana bir eğlence,
Bana bak kafana geliyor tencere.
aman bana bir eğlence, bana bak atlarsan gırtlağını sıkarım. Aşağıya teşrif ediniz,
Aşağıda tebeşir filan yemem.
Ya bana bir eğlence, bak, bak kızıyorum ha. Ay bana bir eğlence, ya bana bir,
Bana bak atlarsan vallahi çok fena yapacağım.
Ya bana bir eğlence.
Seni gidi be. Ay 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 ay. Anneciğim babacığım. Vay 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 vay. Vay vay küt ça. Ay öldüm bayıldım. Tı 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 tı. Ay eski minderler gibi yerlere yayalım. Ay benim benim benim. Ay zaten havalar rutubet, romatizmalarım da arttı. Aa, ay nur boylu Voltaren sür diyor ama o da para etmiyor ya. Ay aman aman aman. Ya ne biçim adam bu be? Gelir buraya her akşam vay bana patlıcan, vay bana pırasa, tı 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 tı, pa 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 pa. Hani televizyonda dikiş makinesi reklamı var ya, onun gibi bir herif ya. Aa, sus dersin anlamaz. Çocuk uyuyor dersin, bu yaştan sonra kadından dayak yiyelim de konuya komşuyu, yandaki komşulara rezil olalım ya. Allah Allah.
Vay efendim merhaba.
O, Öyle mi?
Merhaba.
Al seni gidi suda pişmiş balgaba.
Aa, beni böyle dövmeye hakkınız yok.
Öyle mi? Al şu tekmeyi de cebine sok ya.
Ama efendiciğim ben böyle tahkire şayan mıyım?
Evet sen Mert'ten takunyeci Şabansın sen. Oh be, vallahi vurdukça streslerim gidiyor.
Ya sen beni böyle dövmesen olmaz mı?
Sen de doğru dürüst gelsen olmaz mı? Pır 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 tı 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 çocuk uyuyor ya o.
E canım senin hanım uyutur.
Olur mu? Kızdı bana. Git şuna bir bak dedi.
E ne olacak kızdıysa?
Elinin körü olacak. Bu yaştan sonra dayak mı yiyelim ya o?
Bana bak, ben sana müjdeli haberler getirdim.
O ne o?
Aa bak, dün akşam dün akşam.
Ne oldu dün akşam?
Ah Sorma, dün akşam çok güzel bir şey oldu.
Ne oldu, ne oldu?
Aa, biz var ya biz.
Siz, ee, ne oldu siz?
Biz şey, futbolda...
Seni gidi beni bilmez. Sen beni aptal mı zannettin be? Futbolda Almanları elli sene sonra zar zor yendik vallahi. Billahi oh yarabbi şükür be. Heh.
Ee sonra ne olacak biliyor musun?
Biliyorum.
Ne olacak?
Çarşamba günü de önümüze kim gelirse onu yeneceğiz işte.
Ya öyle mi? Pekala. Bana bak, sen neşeli değilsin bugün.
Ah sorma sorma.
Niye? Ama ne oldu birader? Aa, ağlama ya. Ne oldu birader?
Ah sorma, babam öldü.
Baban mı öldü?
Evet.
Ne zaman öldü?
otuz sene evvel.
Hayda. Ya otuz sene evvel ölen babaya şimdi mi ağlıyorsun?
Vallahi işim vardı, şimdi vakit buldum ağlıyorum.
Bana bak canım. Şey, yani nasıl oldu böyle? Büsbütün mü öldü?
Yok, yarısı öldü, yarısı değil. Ya adam nasıl ölürse öyle öldü.
Yani baban beyazlara büründü.
Evet, beyazıtta göründü.
Ha öyle mi?
Evet, kitapçı İsmail'e uğrayacak, oradan da gelecek. Bana bak, anlamazlıktan gelme.
Babam benim Ha, havalar soğuyacak şimdi, kış geliyor.
Vefat etti. Ee, ne yapacak vefada?
Vefaya gitti ve boza boza.
Elinin körü, boza boza değil ya. Ya benim babam böyle uzattılar.
Allah Allah. Karagöz, senin baban lastikli miydi?
Ee, yok, kauçukluydu.
E uzattılar diyorsun.
Ya yere uzandı, yere böyle.
E sonra?
Dört kişi aldılar babamı.
E
Böyle götürdüler, götürdüler, götürdüler.
E sonra?
Edirne kapısından dışarı çıkardılar.
E evet.
Hah, orada gittiler bir çukur kazdılar.
Sonra?
Çukura babamı koydular, üstünü de örttüler.
Ha, su döktüler mi su Nasıl yani?
Döktüler, döktüler. İşte bayağı su.
Yani küçük su mu büyük su mu?
Puh!
Ya yanlış anlıyorsun, ben suyun miktarını sordum.
Elinin körü, bana sen cinas yapıyorsun ya.
Ya anladım anladım, pekala. Demek baban öldü. E baban öldüyse pederin sağ ya.
He? Yani pederim öldü, pederim.
Öyle mi? Pederin öldüyse baban sağ ya.
Hoppala, bu gene beni şaşırtıyor. Ya baba, baba, babam öldü, babam.
Hah, baban öldüyse pederin sağ.
Pederim öldü.
Pederin öldüyse baban sağ.
Bana bak, bir adamın kaç tane babası olur ya?
Kendi babası olur.
Ee,
Hanımının babası olur.
ee,
Babasının babası olur.
elinin körü olur. Seni gidi hınzır seni. Aa, halim nedir sormuyor, gelmiş benden alay ediyor ya.
Şaka şaka, bana bak. Sana bir şey söyleyeceğim. Senin bugün neşen hakikaten yok.
Yok yok.
Niye?
Param yok, param.
Allah Allah. Niye öyle yahu?
Vallahi yok. İrfan da parasız, ben de parasız. Beş kuruşumuz yok.
Vah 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 vah.
Bak bak ne yapacağız?
Bana bak, benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Bak benim geçen seneden kalma bir salıncağım var.
Ee, sonra
Gel onu buraya kuralım sallanalım. Buradan bir sürü de müşteri buluruz.
Ee, tamam.
Para kazanırız. Bak yarısı senin, yarısı benim, yarısı da salıncağın.
Evet. Ee, SALINCAK ne yapacak parayı ya?
Bana bak, onun boyası var, vidası bozulur, bilmem ne olur.
Ha, anladım anladım.
Hadi gidip getirelim.
Hadi getirelim. Uzakta mı uzakta mı?
Yok hemen şurada büyük çekmecede.
Ha, yakınmış ya. Gidelim. Bana bak Hacivat. He, biz gidiyor muyuz şimdi?
Evet.
Allah Allah, ben de on dokuz Mayıs seyahatine gidiyorum diye düşündüm. Zannettim. Yine bağlandı dil bir nevnihale, misali gelmez alem de hayale, misali gelmez alem de hayale. <laughs> Bana bak, bu ne güzel şey be Hacivat.
Ha güzel, beğendin mi?
Beğendim. Bana bak, bu dişi mi erkek mi?
Hoppala canım, salıncağın erkeği dişisi olur mu yahu?
Ne bileyim, çok süslü gördüm de ben bunu dişi zannettim. Şöyle bir bakayım.
Bana bak Karagöz, nereye gidiyorsun?
Şöyle yukarı çıkıyorum.
İn aşağı, Sputnik çarpacak burnuna, in aşağı bakayım ha.
Ee,
Karagöz.
neredesin yahu?
Altındayım yahu, çık oradan Allah'ın.
Tüh, oyundan sonra İbrahim buraları da bir süpürsün, tozu çıktı her taraf ya.
Bana bak, şimdi ben sana müşteri göndereceğim.
Evet.
Ha, onlara böyle güler yüze muamele et. Gayet kibar kibar.
Evet.
Ha, ondan sonra paraları kapat, akşamleyin de seninle paraları bölüşürüz.
Hay Allah iyiliğini versin.
Hadi ben gidiyorum.
Hadi git bakalım. Ha, bunun adı neydi ya? Ee, şey, solucan, solucan değil. Solunguç, o da değil ya. Neydi bunun adı çocuklar ya?
SALINCAK.
Ha, SALINCAK. Hadi efendim buyurun, etli kıymalı SALINCAK.
Olmaz.
Peynirli peynirli.
Olmaz canım.
Sade suya SALINCAK. Ne biçim işte anlamadım ya. Bir gün okula giderken, her şeye dikkat ederken, önde bir ihtiyarcık yürüyor yavaşçacık. Tra la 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 la.
Ah, buraya bir güzel SALINCAK kurulmuş. Ben de orada bir sallansam, bir sallansam.
Bir sallansa.
Aa, adam uyudu. Babalar!
Ah neresi kalabalık?
Bak içerisi kalabalık, çoluk çocuk dolu ya, uyuma.
Ben uyumuyorum ki.
E ne yapıyorsun?
Gözlerimi dinlendiriyorum. Gözlerimi, gözlerimi.
Aa, aynı da böyle yapıyor. Ya kalksana baba!
Aman ne oldu? Yangın mı var?
Evet, yangın var Üsküdar'da.
Hay Allah, beni de bindir salıncağa.
E gel bin.
Ama ben binemem.
E ne olacak?
Sen beni bindir.
Hayda, al bakalım başına işte. Hop, yavaş yavaş yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş. Ama bu vallahi uyur burada. Yatar ya. Aa, yattı vallahi uyuyacak. Ha, ben buna bir de ninni söyleyeyim. Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün hu hu. doksan yaşında bebeğim ninni. E, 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 e. Yandı.
Aman neresi yandı?
Üsküdar, Üsküdar'da yangın var. Yangın.
Öyle mi? Al şu paranı da hadi bana.
Allah'a ısmarladık. Ah, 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 ah. Adam uyuya uyuya geldi, uyuya uyuya gitti ya. Ay Allah, ah. Yüz bin lira verdi, yüz bin. Vallahi iyi para, iyi para. Hay bakalım. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı bir yağmur. Katibimin sepeti uzun, eteği çamur. Katibimin sepeti uzun, eteği çamur.
Oo Karagöz amca ne kadar güzel bir salıncak.
Evet, güzel tabii, güzel.
Ben de sallanabilir miyim?
Tabii tabii gel.
Olmaz canım.
Niye?
Vallahi alay ederler benden.
Kim alay eder ya?
Koskocaman adam salıncağa bindi derler.
Allah kimse etmez alay.
Eder eder, o bir komşumuz var İrfan, o eder vallahi. Ona güvenemiyorum ama. Hadi bineyim ben şöyle sallanayım.
Hadi bakalım salla.
Aha Karagöz amca.
Buyur efendim.
Bak ben yakında Venedik'teydim.
O neresi orası? Aksaray'a yakın mı?
Aa, her taraf, bütün sokaklar su.
İstanbul'da bir yağmur yağdı mı her taraf su içinde vallahi.
Ah, bana bak, sana ben bir İtalyanca şarkı söyleyeyim mi?
E söyle bakalım hadi.
Sol mare luccica, l'astro d'argento, placida e l'onda, prosperi il vento, vieni dalle sine.